Ekranları karşısında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, İzmir Konak'tan turnemize ve yolculuğumuza kaldığımız yerden yine bir kadın girişimci olan Meltem Hanım ve yolculuğumuza Maggie ile devam ediyoruz efendim. Hem hanımları hem de hayvanseverleri ekran karşısında bekliyorum. Çünkü Maggie ile de bugün çok güzel şeyler konuşacağız. Ama işletme sahibimiz olarak öncesinde Meltem Hanım'ı kısaca tanıyalım. Bakalım bizler burada neler gerçekleştiriyoruz, faaliyetlerimiz, verilen hizmetlerimiz neler, hep birlikte kendisinden dinleyeceğiz. Programımız başlıyor. Hoş geldiniz Meltem Hanım programımıza. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Megi'cim sen nasılsın diyeceğim ama gayet iyisin, orada da görüyorum seni. <laughs> Şimdi buradaki hizmetlerimizi, verilen faaliyetlerimizi dinlemeden önce işletme sahibimiz olarak sizleri biraz tanıyalım istiyorum.
Meltem ben. 10 yıldır yaklaşık güzellik sektöründeyim. 3 yıldır tırnak sektöründeyim. 3 ay önce burayı açtım ama daha önce başka işletmelerle ortak olarak çalışıyordum. Şimdi uzayan bir yolculuğa çıktık. Çeşme bölgesinde şubeleşmeye de başladık.
Aslında sadece bir tırnak stüdyosu olarak gözüküyoruz dışarıdan ama baktığımız zaman bir tırnak stüdyosundan çok daha fazlası var burada. Neler yapıyoruz burada?
Burada kalıcı makyaj hizmetleri, ölçülü kaş alımı, microblading, dudak renklendirme, kalıcı eyeliner, protez tırnak, yani tırnak bakımı üzerine her şey var. Yani güzellik merkezinden ayıran sadece aletli işlemlere girmememiz. Onun dışında tamamen güzellik merkezi diyebiliriz. Güzelleşmek isteyen bütün hanımları bekliyoruz.
Evet, güzelliğimize adeta güzellik katıyorsunuz sizler de. Güzel bir alışveriş oluyor burada gerçekten. Şimdi her türlü hizmetimiz, faaliyetimiz mevcut ama burada biraz da ben ölçülü kaş alımına değinmek istedim aslında. Normal kaş alımından farkı nedir? Ölçülü kaş alımı ne demektir?
Yani orantısını belirli cetveller yardımıyla orantılayarak kaşınızın yüzünüze uygun şeklini veriyoruz. Yani uç kısmını ve başlama çizgisini belirliyoruz. Ona göre sizin simanıza uygun, yüzünüzün kaldırabileceği bir altın oranda kaşınızı şekillendiriyoruz.
Gerçekten harika.
<laughs> Ve eksikleriniz varsa bunları belirtip kalıcı makyajla da onları tamamlıyoruz.
Süper. Gerçekten yani bir analiz ediyoruz öncesinde.
Evet.
Daha sonrasında da ölçüler ve daha profesyonel işlemler uygulayarak kaş alımına gidiyoruz bu noktada. Her yüz tipine uygun kaş modeli belirliyor Meltem Hanım. Oldukça zor bir iş yapıyorsunuz aslında gerçekten. Yani çünkü kaş çok hassas. Bir tane kıl bile çektiğimiz zaman buradan hemen bozulabilme Ölçüsü, yeteneği var kaşımızın. Bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Öncelikle ben kişilerin doğallığını bozmamaktan yanayım. Yani doğal görüntünüz sizin mesela şu an kaşlarınız çok güzel. Ben sizin kaşlarınızın olmayan eksiklerini yani olmayan yerlerini tamamlıyorum. Kalıcı makyajla da bu şekilde. Basma kalıplara sığmıyorum. Daha doğal işlemler yapıyorum. Bu yüzden de tercih ediliyorum.
Biraz da dudak renklendirmeye değinmek istiyorum. Dudak renklendirme işlemi günümüzde gerçekten çok popüler bir olay yarattı. Yani günümüzün gündem konusu diyebilirim aslında. Çünkü sabah kalktığımızda makyaja bazen gerçekten çok üşenebiliyoruz ve keşke bir makyajla uyansak da bir sihir değneği gibi değse bize dediğimiz noktalar oluyor. Bu hususta dudak renklendirmenin kalıcılığı ve dudağın rengine göre doğal bir renk nasıl gerçekleşebilir?
Şöyle, dudağın da bir alt tonu var. Yani morarmış dudaklara farklı işlemler uygulanıyor veya renksiz dudaklara. Tamamen onu biz burada danışanlarla birebir görüşerek karar veriyoruz. Genelde onda da doğallıktan şaşmıyorum. Eğer insanlar isterlerse, yani danışanlar daha yoğun dudaklarım olsun, renk daha baskın olsun derlerse ona göre seçimler yapıyoruz. Ve uygulamamız 2 ile 5 sene arasında dayanıklılığı olan bir uygulama. Yani başta maliyetli gelebiliyor ancak bunu yıllara vurduğunuzda hiç de maliyetli bir işlem değil.
Yani aslında yaptırdıktan sonra bakın mı demek istediniz bir de rahatlık bakımından?
Aynen, aynen öyle. Yıllarca kullanabilecekler.
Çok hafif ipek kirpiğe de değinmek istiyorum. Ondan da biraz bilgi alalım izleyicilerimize. Yavaş yavaş sonlara doğru gideceğiz. İpek kirpiğin püf noktaları nelerdir? Yani herkes ipek kirpiğe karşı biraz ön yargılı. Bu ön yargıyı biraz açalım, dağıtalım istiyorum.
Şimdi ipek kirpiği de ben herkese uygun görmüyorum. Mesela sizin kirpikleriniz çok güzel. Baktığımda hep sizden örnek gösteriyorum ama kirpiklerinize lifting yapılabilir mesela. Daha düz ya, daha kıvrık ve daha uzun görünmesini istiyorsanız şu anda bende var mesela.
Çok doğal duruyor ama hiç belli olmuyor.
Çok da doğal duruyor. Evet, hafif rimelle destekliyorum. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Yine ipek kirpik gibi olur. Ama ipek kirpikte de bakımına çok önem vermeniz gerekiyor. Yani sürekli makyaj yapıyorsanız, makyaj temizleyici çok sık kullanıyorsanız sürekli ovuşturduğunuzda onların ömrü kısalıyor. Yani bu da 1,5 ay falan sizi götürür, öyle söyleyeyim.
1,5 aylık bir rahatlık aslında. Tüm bilgileri konuştuk tabii ki ve şubelerimizden de biraz bahsedelim istiyorum. Meltem Hanım gerçekten çok güzel ve değerli bir kadın girişimci. Çünkü bizler bu noktada bir işletmeyle başlayıp aynı zamanda da şubeleşmeye, basamaklarımızı tek tek çıkmaya bu yolculukta devam ediyoruz. Şimdi şubelerimizin isimlerini de alalım. Aynı isim olarak nerelerde şube açmayı düşünüyoruz?
Şimdi zaten marka patentimiz alındı.
Çeşme bölgesinde Alaçatı'da 2 noktada isimlerini şu anda veremiyorum, anlaşmalarımız devam ettiği için. Bir de Altıyunus Mahallesi'nde yol üzerinde bir şubemiz olacak. Yani Çeşme'de gidebilecekleri 3 tane noktam olacak. Bunun dışında Urla bölgesinde de düşünüyoruz. Yani biz gittikçe büyüyeceğiz. 81 ile dağılmak hedefimiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Tekrar çok da teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli bilgileriniz için. Bizleri de en güzel şekilde burada ağırladınız, konuk ettiniz. Tekrar teşekkürler. Şu anda bizleri izleyen izleyicilerimize buradan aktarmak istediklerimiz, söylemek istediklerimiz var mı Meltem Hanım?
Tabii. Bu işlemler kolay işlemler değil. Özellikle doğallığınızdan çok fazla şaşmadan yapılması ve emin ellerde yapılması gerekiyor. Profesyonelliğini sorgulamanızı tavsiye ediyorum. Ve gittiğiniz yerlerde mutlaka sertifikalarına bakın. Çünkü gerçekten işletmeler bu işleri kulaktan dolma bilgilerle de yapabiliyorlar ve düzeltmesi çok zor. Özellikle kalıcı makyaj olarak söyleyeyim. Bu işlemin düzeltmesi çok zor. İyi ve güvendiğiniz yerlere yaptırın.
Çok teşekkür ederiz Meltem Hanım'a tekrar vermiş olduğu bilgileri için. Bizler de İzmir Konak'ta tırnak stüdyosu dedik ama stüdyonun içinde gelin görün ki daha ne faaliyetlerimiz var. Bu noktada aynı zamanda şubeleşmeye başladık ve Çeşme'de de bir diğer şubemizi açacağız. Marka patentimiz zaten artık bize ait.
Evet.
Tescillerini, her şeyini almış bulunuyoruz bu noktada.
Aldık, evet. Hı hı.
İsmimiz de bir marka oldu. İzmir Konak'tan seslendik sizlere. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.